Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi kilo kadar şeftali aldım ve bunu farklı şekilde değerlendirdim. Bir kısmının kabuğunu soyduktan sonra doğradım. Ee, ister oval şekilde ister küp şeklinde doğrayabilirsiniz. Üzerine bir kiloya bir buçuk su, bir kiloya iki buçuk su bardağı olacak şekilde şey koydum, su koydum. Üzerine bir su bardağı şeker ekleyerekten kaynattım ve sıcak sıcak konserve şişelerine doldurdum. Bunları komposto yaptım. Bir kısmına bir su bardağına da bir kiloya dört su bardağı koyacak şekilde, yani bir kilo gelecek şekilde su koydum, ekledim. Üzerine bir su bardağı şeker ekledim ve bunları da blenderdan geçirdikten sonra kapaklı soda şişelerine koydum ve bunları kızım için meyve suyu yaptım. İçerken de bir şişeye bir şişe su koyaraktan sulandırabilirsiniz. Bir kısmını da reçel yaptım. Birebir kullanmayı ben sevmiyorum. Reçelin tadı olsun diye bir kilo şeftaliye yarım kilo şeker koydum ve bir su bardağı su ekleyerekten kaynattım. En son piştikten sonra üzerine ceviz attım. Ben bu şekilde çerezle tatlandırmayı seviyorum. Ceviz attım ve yine bunları da sıcak sıcak konserve şişesine koydum ve kaldırdım. İstediğiniz zaman kapağını açın. Aynı e, domates konservesi gibi oluyor. Uzun zaman rafta bekleyebiliyor. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.